Hanımlarla Asrın İyiliği başlıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Yetim Radyo'ya, Asrın İyiliği programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün programımızda ergenlik dönemini ele alacağız. Ergenlik dönemi hangi yaş dönemlerini kapsar ve aileler ergenlik döneminde çocuklarıyla hangi sorunları yaşarlar? Ergenlik dönemindeki riskler nelerdir? Bu konuları konuşacağız. Konuk koltuğumda sosyal çalışmacı Mine Kartal hanımefendi ile beraberiz. Hoş geldiniz Mine Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Öncelikle Mine Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Mine Kartal, 37 yaşındayım, 3 çocuk annesiyim. Aile Bakanlığı'nda şu an görev yapmaktayım. Daha önceden başka bir kurumda, kreşte öğretmenlik yaptım. Sonrasında Aile Bakanlığı'nda çocuk evlerinde ev sorumluluğu yaptım. Şimdi de bir sosyal hizmet merkezinde sosyal çalışmacı olarak görev yapmaktayım.
Mine Hanım, bugün ergenliği konuşacağız. Öncelikle ergenlik dönemi hangi yaş aralığını kapsar?
Ergenlik çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemidir ve bizim gelişim evrelerinden 4. evremizdir. Yani bunları sıralayacak olursak 0-2 yaş bebeklik dönemi, 2-6 yaş ön çocukluk, ilk çocukluk dönemi, 6-12 yaş geç çocukluk yani ikinci çocukluk dönemi ve 12-21 yaş ergenlik dönemi.
Bizler gençlerden biraz şikayetçiyizdir. Hep öyle bir dil kullanırız toplum olarak. İşte ne olacak bu gençliğin hali diye. Halbuki eski yazıtlara baktığımızda Sümerler de aynı şeyi yazmışlar. Gençlik nereye gidiyor demişler. Böyle bir dilimiz var ama sizler şu an gençlerle berabersiniz, alandasınız. Sorunlarını birebir gözlemleyebiliyorsunuz. Sizler gençlerin yani ergenlik döneminde hangi sorunlarla karşılaştığını gözlemliyorsunuz?
Şöyle başlayalım. Peygamber Efendimiz gençliği tanımlarken gençlik bir çeşit deliliktir buyurmuştur. Gerçekten vücudun değişim ve gelişim hızına hem yani cinsiyetine uygun gösterdiği gelişim özelliklerine ekstra olarak hormonal gelişimi de kapsadığı için ve bu değişime vücudun ayak uyduramamasından kaynaklı çoğunlukla gençlerin akıllarıyla değil de maalesef duygularını ön plana alarak bunlarla hareket etmesinden kaynaklı bazı sorunlar yaşayabiliyoruz. Aslında ergenlik döneminden önce bahsettiğim gelişim aşamalarında eğer biz çocukların gelişimlerini doğru inşa edersek, düzgün inşa edersek bu ergenlikte yaşanan sıkıntıları minimalize etmiş oluruz. Yani bireyin yapısını, inşasını bir binaya benzetecek olursak 0-6 yaş aralığında biz bu binanın temelini atarız, kolonlarını dikeriz, duvarlarını öreriz.
6 yaştan 12 yaşa kadar da kapı pencere takabiliriz. Ama 12 yaştan sonraki bu ergenlik dönemine isabet ediyor. Belki bir kapı kolu, belki bir anahtar, yani elektrik düğmesi falan takabiliriz yani. Çok fazla müdahalemizin artık olamayacağı bir dönem. Çünkü bu dönemde gençler ailelerinden çok akranlarının, arkadaşlarının, rol model aldığı ünlülerin sözlerini dinler hale geliyorlar. Ve biz bu dönemde çocukları ne kadar kişiliklerini, kimliklerini uygun, doğru inşa edersek, ergenlik döneminde bu duygusal duygu durum değişikliklerinden, buhranlardan, bunalımlardan, psikozlardan en az şekilde etkileniyorlar.
Bizler yani ergenliği aslında biraz da çocuklukta ne ektiysek ergenlikte de biçtiğimiz bir dönem olarak algılıyorum. Tabii ama bunun haricinde bazen iyi bir çocukluk geçirmiş olabilir ama duygusal anlamda da zorlanıyor olabilir. Aileler gençlerle bu konuda nasıl iletişimde bulunabilir? Yani ergen çocuğuyla nasıl iletişime geçebilir? Hangi dili kullanabilir?
En önemlisi hani bu süreçleri, bu duygu durum değişikliklerini, buhranları, yani çünkü ergen bunu elinde olmadan da yapabiliyor maalesef. Bunları en sağlıklı şekilde atlatmak için mutlaka sağlıklı bir iletişim kurulması lazım. Bu iletişim de aynen az önce söylediğim gibi, yani bir inşaya başladığımızda bebeklikten itibaren yaptığımız şeyi, iletişimi de bebeklikten itibaren en iyi, en doğru şekilde inşa etmemiz gerekiyor. Gençlere ergenlik döneminden önce hep şu mesajların verilmiş olması lazım. Anneden babadan bir şey saklanmaz. İşte bazen aman baban duymasın, aman annenin haberi olmasın gibi söylemler çocuklarda çok rahat, bazı şeyler bazılarından gizlenmelidir mesajı verdiği için bu tarz söylemlerden kaçınılması gerekir. Ya da çok basit bir şey, parka giderken bile babanı arayıp haber verelim. Yani aile bireylerinden, ebeveynlerden habersiz bir yere gidilmemesi gerektiğini, onların haberi olmadan herhangi bir hareket yapılmaması gerektiğini, bu mesajı küçüklükten itibaren çocuklara vermemiz gerekiyor. Ergenlik dönemine geldiğimizde de çocuklara her koşulda onları sevdiğimizi, her zaman onların yanında olduğumuzu hissettirmemiz lazım. Bunları nasıl yapacağız? İlk önce bireyi kendi zamanı ve koşulu içinde değerlendirmemiz lazım. Herhangi bir sorunla önümüze geldiğinde, ya ben senin yaşındayken hiç bunları yapmazdım, işte bizim zamanımızda böyle değildi, sen ne kadar çok sorun çıkarıyorsun gibi söylemler yerine ya da bunu böyle yaparsan şöyle olur tarzında nasihat ve öğütlerden kaçınarak, şu an bu durumu yaşaman çok normal, seni anlıyorum çünkü senin yaşındayken ben de benzer olay yaşamıştım. Başımdan şu şu geçmişti. Ben buradan şu dersi çıkardım ve bu benim için Bir dönüm noktası oldu, bir daha aynı hatayı yapmadım. Ben senin yanındayım, sana destek oluyorum gibi sözlerle genci her koşulda sevdiğimizi, düştüğünde ilk uzanacak elin bizim elimiz olacağını, anne babadan hiçbir şey saklanmaması gerektiğini, bir sorunla karşılaştığında tek başına çözmeye çalışmasının o sorunu çözmekten ziyade büyüteceğini ama aile bireyleriyle, anne babasıyla ortaklaşa bu soruna el attıklarında çok daha kesin ve net sonuçlar alabileceğini, olay büyümeden çözülebileceğini bilmesi gerekiyor. Ve bunu bu şekilde, bu mesajlarla, çocuklarla iletişimimizi en iyi şekilde kurarak bu süreci yönetmemiz lazım.
Burada aile işbirliğinin ve söz birliğinin ne kadar önemli olduğunu da görüyoruz. Özellikle anne babanın aynı sözü söylemesi, evde bir otoritenin olmasının ne kadar da değerli olduğunu görüyoruz. Peki hocam, kitabın biraz ortasından konuşacak olursak, alanda ergenlerin birçok belki problemleri var ama günümüzde ergenleri bekleyen en büyük sorun ne? Yaşadıkları en büyük sorun ne olarak görüyorsunuz?
Son zamanlarda gerçekten beni çok endişelendiren, umutsuzluğa sürükleyen bir durum var gerçekten. Malum herkesin çokça şikayet ettiği aslında sosyal medyanın çok sınırsız, bilinçsiz ve hani kontrolsüz kullanımından kaynaklı ve hele de çocuğa az önce bahsettiğim gibi küçüklüğünden itibaren mahremiyet bilinci verilmemişse, hayır demek öğretilmemişse, alanını ihlal edene nasıl tepki vermesi gerektiğini, nerede dur demesi gerektiği öğretilmemişse, kontrolsüz ve sınırsızca çocuğa bu imkan sunulmuşsa, sonrasında bekleyen tehlikeler var. Bunlar gerçekten geri dönülmez travmalara, olaylara, maalesef kötü anılara neden oluyor. O yüzden hani bunu olay örüntüsü olarak anlatacak olursam mesela internet üzerinden beğenilme arzusu olabilir, merak olabilir, belki bir duygusal boşluğu, bir açlığı var, onu tatmin etmek olabilir. İnternet üzerinden ya da farklı bir kanalla bir kız ve erkek arkadaş oluyor bir şekilde. Maalesef kızlar ergenlik dönemindeki yani 12-21 yaş aralığındaki kızlardan bahsediyorum ki buradaki en büyük tehlike 13-17 yaş arası genç kızlar. Tabii erkekler de var ama kızlar daha bu istismara açık oluyorlar. Kendilerinden yaşça büyük erkeklerle arkadaş olmayı tercih ediyorlar maalesef. Yaşıtlarıyla arkadaşlık kurmuyorlar. Kendilerinden yaşça büyük erkeklerle arkadaşlık kuruyorlar. Sosyal medya üzerinden takipleşmeye başlıyorlar. Sonrasında da maalesef ki işte ilişki ilerledikten sonra mahrem fotoğraflar, görüntüler, videolar talep ediyor erkek. Ve kız da Nasıl güveniyor bilmiyorum ama bir şekilde tecrübesizliğinden kaynaklı, bilgisizliğinden, bilinçsizliğinden kaynaklı karşı tarafa istediğini veriyor. Sonrasında karşı taraf bu sefer maddi manevi istismar etmeye başlıyor. Nasıl oluyor? İşte para talep ediyor, tehdit ediyor. İstediğim parayı göndermezsen ya da çağırdığım yere gelmezsen görüntülerini internette yayarım, ailene söylerim şeklinde tehditler etmeye başlıyor. Sonrasında ailesiyle iletişimi iyi olmayan, hep aileden korkutulmuş, hiçbir şekilde aileyle bir paylaşımı olmayan çocuk da maalesef aileden korktuğu için istenileni yapıyor. Para gönderiyor ya da çıkıp gidiyor.
Aslında gencimize hangi hatayı işlerse işlesin, bu hatayı ailesiyle paylaşılması gerektiğini bilincini vermemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Ki Peygamber Efendimiz dönemine baktığımız zaman da bir genç geliyor ve şöyle bir soru soruyor. Yani bir dinin liderine herkesin içinde soruyu soruyorsunuz, düşünün. Zina edebilir miyim diye soruyor. Ve Peygamber Efendimiz ona en güzel şekilde işte cevabı veriyor. Yani empati kurdurarak ona o cevabı veriyor. Bu açıklıkta olmak gerekiyor. Gençlerimize özellikle hata yapma payı da vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Öyle, bu tarz sorularla çocuklar daha erken yaşlarda, hatta ergenlikten önce de gelebiliyor. Ama aileler genelde "A, sen bunu nereden öğrendin, ne kadar ayıp, böyle şeyler konuşulmaz." falan deyip çocuğun merakını gidermek yerine daha çok merak etmesine, bu konuyu yani merakını arttırarak teşvik ediyor. Bu sefer de çocuk ilerleyen yaşta eline geçen fırsatları değerlendirmeye yoluna gidiyor. Bu erkek olsun, kız olsun hepsi için geçerli. Bu sefer de dediğim gibi yani çocuğun eline interneti veriyor fakat hiçbir şekilde kontrol etmiyor. Yani aslında şöyle düşünmek lazım. Her ailenin kucağında nasıl imha edeceğini bilmediği bir bomba var. Siz eğer bununla baş etmeyi bilemezseniz, bu bombayı nasıl imha etmeniz gerektiğini bilemezseniz elinizde patlar ve patlıyor da. Bunun sebebi ne? Çünkü bilgisizlik, bilinçsizlik, belki kolaya kaçma. Yani çocuk yetiştirmek bir sanatsa eğer, biz bunun en ince ayrıntılarını maalesef öğrenmeden gelişigüzel yapıyoruz. Yani az önce dediğim gibi yani o binanın sıvasını yapmıyoruz mesela ya da işte kolonlarını dikerken malzemeden çalıyoruz. Bu sefer ne oluyor? En ufak bir dıştan gelen darbeyle ya da müdahaleyle yıkılıp yerle yeksan olabiliyor. Psikoloji de öyle bir şey. O çocukların psikolojisi tamamen tahrip oluyor maalesef. O yüzden diyorum yani en bebeklikten başlayarak bu süreci çok ciddi takip etmek lazım her alanda. Çocuğa şu mesajı da vermek lazım. Ben senin her anını takip ediyorum. Gerektiği yerde müdahale edeceğim. Düştüğünde de kaldırmak için ilk eli ben uzatacağım.
Yani bu mesajı çocuğa vermek lazım. Zaten biz bu şekilde sağlam gidersek Allah'ın izniyle çok onulmaz yaralar açılmadan bu gerçekten kritik bir süreç. Bu süreç en iyi şekilde atlatılır.
İstismara uğrayan genci nasıl bir süreç bekliyor?
Sonrasında işte genç istismara uğradıktan sonra durumun vehametine göre 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu gereğince ya savcı talimatıyla çocuk devlet korumasına alınıyor ya da aile ve çocuk incelenerek hakkında diğer koruyucu ve önleyici tedbirler devreye giriyor. Bunlar neler? Eğitim tedbiri, sağlık tedbiri ve danışmanlık tedbiri. Eğitim tedbiri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Çocuğun okul devamlılığı ya da okuldaki karşılaşabileceği riskler, bunlar Milli Eğitim, yani okulundaki, çocuğun okulundaki rehber öğretmenler tarafından, okul idaresi tarafından takip ediliyor. Sağlık Bakanlığı ayağında da sağlık tedbiri devam ediyor. Orada da çocuğun eğer kronik bir rahatsızlığı ya da bu olayla ilgili psikolojik bir destek alması gerekiyorsa eğer, Sağlık Bakanlığı bunun takibini yapıyor. O çocuğun o sağlık kontrollerine, randevularına en düzgün şekilde gitmesini, götürülmesini sağlıyor. Danışmanlık tedbiri de Aile Bakanlığı ayağında yürütülüyor. Ailelere ve çocuğa psikososyal destek sağlanıyor meslek elemanları tarafından.
Peki Mine Hanım, gençler sosyal medyayı kullanırken nelere dikkat etmeliler o zaman?
Öncelikle mahremiyet bilinci çok önemli. Yani kişisel verilerin korunması gerçekten önemli. Bizim kişisel verilerimiz neler? Neleri paylaştıklarında karşı taraf bizimle ilgili suçlu duruma düşer ya da biz karşı tarafın nesini paylaşırsak suçlu duruma düşeriz. Bunların gerçekten çok iyi çocuklara öğretilmesi gerekmekte. Sosyal medya kullanırken uç taraflara gitmeden, yani hani çocukların takip ettiği konular ya da işte ünlüler, atıyorum kanallar neler, bunları ailelerin bilmesi, takip etmesi önemli. Ve çocuklara sık sık bu mesajlar verilmeli. Dediğim gibi küçüklükten itibaren biz çocukla bir çizgi film izlerken ya da bir hani sosyal medyada bir kanal takip ederken eleştirel bakması gerektiğini, onun da yanlışları olabileceğini ya da o çizgi filmde verilen mesajların, "Aa bak gördün mü burada aslında işte bu mesajı vermeye çalışmışlar."
Burada yalan söylüyor, şaka yapıyor gibi gözüküyor.
Hı hı. İşte aynen, yani burada yalan söylüyor ama doğru değil bu yaptığı davranış. Aslında açıkça davransa başına bu işler gelmezdi gibi. Hani bunlar örneklendirilebilir, çoğaltılabilir. Çocuğa o eleştirel gözle bakmayı, orada ne mesaj verilmeye çalıştığını, yani bu gözle izlemesi gerektiğini anlatabilirsek eğer, körü körüne sırf vakit geçirmek adına telefonu eline verip aman sen burada buna bak ben de gideyim işte arkadaşlarımla sohbet edeyim ya da işte şu işimi yapayım gibi değil, Daha çok interaktif bir şekilde, yani hem onu izleyerek hem de bilgi alışverişi yaparak daha aktif bir şekilde, daha irdeleyici, eleştirel gözle bakabilecek bir şekilde çocuklara bu yöntemi öğretmek lazım aslında. Sonrasında biz zaten ergenlik döneminde çok da hani gene takibimizde olacak tabii ki çocuk ama çok da gerek kalmayacaktır, emin olun. Yani biz küçüklükten itibaren bu basamakları doğru tırmanırsak düşüşe de geçmeyiz.
Sosyal medya üzerindeki risklerden bahsettik. Peki hocam, başka alanda hangi riskleri görüyorsunuz? Ne gibi problemlerle karşılaşıyorsunuz?
Yani yine bence sosyal medyanın tetiklediği farklı bir konu daha var. Bu süreçte çocuklar YouTuber olma hevesiyle, yani bunun temelinde de işte aile hep çocuklara iyi olsun, iyi yerlere gelsin, iyi paralar kazansını sürekli gündeme getirdikleri için şu an çocukların gözünde en iyi para nasıl kazanır? Sosyal medya üzerinden kazanılır bakış açısıyla. Hani ben bir iz bırakacak ne yapmalıyım? Topluma faydalı ne gibi bir hizmette bulunabilirim? Tamamen hiçbir şekilde ailenin de çocuğun da gündemine gelmeden direkt en kısa, en kolay yoldan en çok parayı nasıl kazanırım mantığıyla yaklaştıkları için şu an çocuklarda çok ciddi okula karşı bir isteksizlik, herhangi bir kafasında, yani bize küçükken sorarlardı büyüdüğünde ne olmak istiyorsun gibi. Yani şu dönemin çocuklarında hiçbir şekilde bir meslek hayali yok maalesef. Hiç düşünmedim diyor. Neden? Çünkü düşünmesine gerek yok. Bir şekilde o parayı kazanacak. Hani bunun devamı işte kafasında olan şey şu. Ya oyun oynayacak, saatlerce bilgisayar başında kalkmadan oradan para kazanacak, ya TikTok videosu çekecek, oradan para kazanacak ya da YouTuber olacak. Şimdi bunları düşünüp bunları hesapladığı için çok ciddi bir emeksizlik, tembellik, boş vermişlik, vurdum duymazlık, duyarsızlık. Yani maalesef gençleri şu an pençesine almış durumda diyebilirim.
Evet, peki bu konuda sosyal medyayı kullanma konusunda gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Gencin sosyal medyayı ne amaçla kullandığı aslında önemli olan. Yani bilgi edinmek mi, gülmek mi, eğlenmek mi ya da ne bileyim toplumsal olaylara ya da farklı durumlara ses çıkarmak mı? Hani ne amaçla kullanıyor? Bunu önce en iyi şekilde bunu bilmek lazım. Yani ben sosyal medyayı ne olarak görüyorum? Amaç mı olarak görüyorum, araç mı olarak görüyorum? Öncelikle buna karar vermesi lazım. Sonrasında da gerçekten onu ilerleyen süreçte ve o an etkileyebilecek olumsuz şeyleri fark ettiği anda hani iletişimini kesmesi, engellemesi gerekiyorsa engellemesi, bunların gerekliliği önemli. Aileler de tabii bu anlamda çocuklara rehberlik etmesi lazım.
Eğer bu konuda hani okullarda da bildiğim kadarıyla medya okuryazarlığı gibi bir ders var. Bu ders kapsamında da zaten sosyal medya olsun, diğer medya kanalları olsun, onların en kaliteli ve verimli şekilde nasıl kullanılacağı anlatılıyor zaten. Bunlardan faydalanabilirler.
Yani burada biraz kötü örneklerden bahsetmiş gibi olduk ama gençler aynı zamanda en kötüyü de temsil edebilirler, en iyiyi de.
İyi.
Sosyal medyada gençler iyi niyetle, iyi hareketlerde bulunduklarında ki görüyoruz. Son olaylarda da görüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Gerçekten çok güzel sesler çıkarabiliyorlar.
Kesinlikle.
Burada niyetlerin ve güzel amellerin istikameti belirleyeceğini görüyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Çok istifade ettik.
Estağfurullah, ne demek.
Bir programımızın da sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Hanımlarla Asrın İyiliği sundu.